Gelenler var, evler dolu bu arada. Zaten söylemiş.
Kaçan kaçana hadi bakayım yine. Millet kaçıyor ya. Kaçırmayın lan milleti daha fazla.
Evler full dolu.
Başla.
Adam üst kata çıkıyor. Üst kata çıkıyor. Bu adam arabayla ne yapmaya çalışıyor ya?
Ölmeye.
La bot abi.
Bir dakika oğlum. Tek oraya yönelemiyorum. Nerede adam? Mini nerede? Bekle. Güzel. Hadi bakayım, iyi başladık ha. Arkada hala adam var. Aa, kilim gidiyor, kilim gidiyor, kilim gidiyor. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır, sakın öyle. Aldı lan kilimi. Kesin aldı.
Ya of, arkadan da silah tabancayla sıkan vardı. Nereden sıktın, nereden aldın kilimi? Ha, kulübenin oraya gitmişsin. Lan böcek mi var? Killeri çekin gençler, killeri çekin bak. Kili bekletmeyin havada. Gitti bir kill ya. 8-9 kill olacaktı, bir kill gitti. Güzel. Böcekle falan hiç uğraşamayız. Ben size söyleyeyim. Heh, dönüşmüş, tamam. Oyna abi direkt benimle. Ha geldi lan, kilim gitmemiş bu arada, tamam. Oyna abi benimle, pusuyordur bak. Lan. Bir şey oldu. Sineğe dönüştü adam.
Yo.
Birisi sinek, birisi normal.
Aa sinek. Aa sinek bir tane tava yedi.
Tamam, birisi çatıda. Biri çatıda bekle, biri çatıda bomba atıyor sürekli. Hayır hayır hayır. Çık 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 çık. Helal. Oğlum takıldım la.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada takıldım ha. Bir şeye takıldım orada.
Ne? Nerede ya?
Arkadaşını bitirme, dönüşsün, tamam mı? Dönüşmek zorunda kalsın, bırak, bitirme.
Nerede?
Burada burada bitirme, dönüşmek zorunda kalsın, bırak.
Senin buradan çıkartman lazım.
Ay sesim geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu?
Bitirme bitirme, dönüşmek zorunda kalsın. Bitirme sakın. Aman aman. Ha dönüştü, çık çık çık, dönüştü, çık çık. Burada burada. Burada böcek, tamam.
Evet.
Oğlum keşke vurmasaydın ya.
İki tane böcek. Yok bir tane.
Mermi yok, mermi.
Aa çok yedi benden. İki tane böcek var ya.
Mermi yok mu?
Onlarla uğraşacağız. Aa böcek var. Bir oldu. Neyse.
Ben bunlara UMP ile hayatta vuramam.
Allah.
Bunlara mermi yetmez ki. Neyse mermi yok gençler, çıkıp gidelim hadi. Bırak bırak bırak, uğraşma, hiç uğraşma, hiç uğraşma, gerek yok. Sayı düşüyor, sayı düşüyor, sayı düşüyor.
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim. Bunlar tamamen vakit kaybı, hiçbir şey değil başka.
Arkada bak silah sesleri var. Gidelim direkt oraya. Kill kaybediyoruz ha. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. 9 kill var. Ha bak arkada da sıkan var. Tamam burayı gördüm. Aa normal adam herhalde bu. Bekle. Yattı yere. Lan bayılttı, vur vur vur. La bitiriyor bitiriyor. Tut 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 tarama tut tut tarama adamı.
Bağırma lan milletin içinde!
Takım bitiyordu. Oha. Yuh. Adam ne yaptı lan öyle? Oy. Abi pusucudan korkacaksın diye boşa demiyorlar. Adam var. Bot. Tamam bot. Bu birilerine sıkıyordu buradan. Bir tık daha sıktığını da bitirmiştir. Kolsuzluk modon yine. Hadi bakalım. Lan yatan bir pusucuya şaka maka ölüyorduk ha bu arada. Şaka maka harbi ölüyorduk. Adamı umursamadık lan, gidiyorduk araya. 8x var beyler, bende haberiniz olsun.
Alırım abi.
Al kardeşim gel, buraya bıraktım.
I got supplies.
Kontrol ayarlarımı değiştirdim. Ay anasını avradını ya. Ay anasını ya. Dönüşmüşler bu arada. Şu buggy var arkada ona. Bak ya. Yeleğim düştü bu arada. Düşme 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 düşme.
Adama gösterme kanka. Orada pencereden baktım. Çattan mı pencereden mi ne vuruyor?
Dönüşmüş onlar şimdi. Oraya gidince yine böceğe dönüşecekler. Bizi uğraştıracaklar. Bedavadan uğraş. Vallahi bedavadan uğraş. Sıkıntımız sıkıntı işte sana al.
Güzel.
Bedavaya sıkıntıyı aldık kafamıza.
Bana diyor. Kardeşim.
Bak şimdi oraya gideceğiz. Bak dönüşecekler. Direkt dönüşecekler.
Tava atmayı deneyek ya. İlk tavada ölüyor.
Aa drop atıyor. Şu drop'u alalım. Benim yeleğim falan düştü. Bekle.
Ya motor vardı orada. Motoru aldı. Bayılma bak. Aa ağacın yanında adam var şurada.
Watch out.
Nerede lan? Kardeşim.
Aa şurada şurada.
Görünüyor mu buradan?
Aa bak görünüyor. Buradan vurursun onu. Dürbünün var mı 3x?
Dur bir dakika.
Şuraya bak.
Marked a location.
Aa.
Dürbün var da 2x var, 2x var.
Tamam ya. Gel drop'a alalım.
Motor durdu evin önünde.
Tamam.
Dur dur, o bırak sen.
Motorum sağa geliyor.
Evin önünde burada burada.
Evet. Gördüm.
Pusuyor, bekle.
Adam yanıyor olabilir bu arada.
Lan bu ne?
Ne arıyor lan?
Motorda adam varmış oğlum. Aha M24. Neyse almayacağım, bekle.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Alırım abi. Ben 24 alırım.
Enerji mi içiyor şey mi?
Güzel refleks attım. Hadi hakkımı verin. Golsuzluğun üzerine telafi ettim sanki abi tık. Refleksle.
Bu adamda da M24 var. Ben bunu alayım.
Golsuzluğumu telafi ettim bir tık ha. Bu refleksle.
Öyle.
Drop nerede? Drop'u bakayım lan.
Ya benim
Aa drop yakın. Avru Uaz var. Uaz mı lan o? Uaz var. Alıp geleceğim onu sana, bekle onu.
tamam.
Ondan sonra böceğe döneceğiz.
Burada motor var da lastiği patlamış.
Geliyorum tamam bekle. Ananı avradın, Uaz'a doğru adam koşuyor lan.
Aa adam. Bak geldi buraya. Ya.
Bekle bekle geliyorum.
Ne şimdi başlatma.
Gördüm adamlara da scope var mı bilmiyorum ben de. Scope yok, hadi geçmiş olsun. Sana doğru geldi buggy bu arada.
Bir tarafta.
Şeye doğru geldi. Eve araba buggy gidiyor, buggy gidiyor. Bin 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 bin, killer gidiyor.
Bak.
Bak gel gidiyorum kardeşim, bekle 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 bekle. Kill mil kaçıramam. Ananı avradını vurdu lan.
Yok ya.
Lan vurdu lan. Puh, Allah belanı vermesin. Niye bitiriyorsun lan hemen? İyi scope'u bari var ya.
Bu sinek beni bir rahat bırakmadı ya. Oradan sıkıyorlar.
Sinek sana nasıl sıkıyor lan?
Bilmiyorum ki. Daha demin evin önüne gittim. Ha bot var burada.
Tamam buggy'yi al sen, buggy buggy. Ha, yanımda mısın? Tamam gel.
Geldim.
Oğlum buggy şeyde durmuş lan bu arada.
Bot burada mı?
Drop'ta durmuş. Bekle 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 bekle. Gördüm botu. Bot değil lan o herhalde.
Abi.
Bilmiyorum bak.
Bana geldi.
Kardeşim. Killeri çek, killeri çek, killeri çek. 16 kill. Hadi oğlum bakayım. Hadi hadi, bu maç bir şeyler olacak. Hadi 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 hadi. Şimdi nerede nerede nerede?
Şurada iki tane kill var. Adamlara bak. Aa, kayada kayada. Aa, kayanın arkasına geçtiler.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Kayanın arkasına. Lan nereye?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Açı almam lazım, bekle.
Buggy'nin, ha bak abi şu an gösteriyor.
Bekle yavrum, bekle, açı alacağım. Bin ta. Bin çabuk, bin çabuk, oyalanma. Bin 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 bin.
Body yedi bir tane.
Bize açı verecek onlar ya sana verecek.
Abi ya adamlar body yiyor düşmüyor.
Tamam.
He, oradakiler işte.
Tamam. Easy kill man. Gel ta gel gel. Durdurma beni. Hızımı alamıyorum bu maç. 19 kill. Hadi bakayım gençler.
Şşt, deli miyim ben hakikaten? Deliyim değil mi?
Sence?
He, deliyim.
Oo.
Coşturuyoruz hadi bugün bakayım hadi.
Bu sinek ne oldu acaba?
Bunlar sinek değil mi ya?
Bilmiyorum. Sinekte birileri vardı ama. En son.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada çok iyi.
556 var mı ya orada?
556 büyük bir ihtimal yok da bende bir tık var, veririm sana. Hadi bakalım. İyi toparladık lan burayı.
Buradan çıkamadık zaten sinek.
Lan. Bir türlü çıkmak nasip olmadı. Bin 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 bin.
Yok, sinek yok.
Temiz burası herhalde. Temiz olmasa bunlar bize iyi uğraştı, yoksa sıkar da bize yani. Şimdi Polyana'ya doğru gidelim. O var mı bir kill rekorumuz?
Var.
10 kişiyi bizim bulmamız lazım. 10 kişi, 10. Ha sayıya bak ha. Bulduk şu an bak, gördün. Kardeşim bak. Aa önümüzde adam koşuyor.
Aa, adam.
Aç.
Sıkma kardeşim.
Arkada adam var.
Arkada da adam var. Canı çok az, canı çok az onun. Sakin oyna canı az, sakin oyna canı az, sakin oyna canı az.
Ha.
Canı az, sakin oyna.
Tamam, sen ona bak. Ben kurtarayım.
Diğer ucudan gelecek, ucudan gelecek. Aynen o ucudan gelecek, o ucudan gelecek.
Tamam, ben
Helal. Bot. Hadi bakayım 21 kill hadi. Oyunun sonunda bile bot var lan orada.
Yani bot olmaz senin suçun değil yani. Değil mi işte?
Yani ne yapayım şimdi? Herkes vuruyor şimdi. Tek ben vurmuyorum ya. Araba araba gençler.
Araba araba araba.
Oo.
Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Eve eve eve.
Bir farklı
Abi bunlar buradaymış ya.
Kardeşim sizi bitirdiler. Bitirdiler bitirdiler.
Hep beni bitirmedi.
İki kişi.
Ama dur abi.
Ben de bittim valla.
Tamam.
Orada bir daha.
Gel gel. Gel.
Helal.
Ananı avradını nasıl ölüyorum ya? Lan nasıl ölüyorum ya? Cana bak adamın ya.